Eşhedü enne Muhammeden Resulullah. Eşhedü enne Muhammeden Resulullah. Hayya alel-salah. Hayya alel-salah. Hayya alel-felah. Hayya alel-felah. Allahu Ekber, Allahu Ekber. La ilahe illallah.
Aziz Allah, şefaati ya Resulullah. Allah'ım bütün hastalarımıza şifa, dertlilerimize deva eyle ya Rabbim, amin. Kurban olduğum Yaradanım. Selamun aleyküm sevgili can kardeşlerim, bacılarım.
Sesini yüksek tut.
Hoş geldiniz. <laughs> Hoş geldiniz mutfağıma, Nuriye'nin Köy Hayatı kanalıma. Arkadaşlarım nasılsınız, iyi misiniz? Allah'ım sağlık, sıhhat versin inşallah. Kurban olduğum Yaradanım sizlere. Arkadaşlar, <laughs> bugün bana bir kargo gelmiş.
Neydi? Nazmiye Karaca bacım. Allah bacımdan Allah razı olsun.
Ben
Allah razı olsun. Baharımı düşünmüşsün. Çok çok sağ ol. Birin bin olsun inşallah. Baharıma çeyiz salmış arkadaşlarım bacım. <laughs>
Sen biraz git de ben orada.
Gel sen şuraya gel, ben de buraya geleyim kızım.
Ne?
Gel. <laughs> Otur. <laughs> Arkadaşlar daha yeni bana şey geldi telefon, işte kargonuz vardır dediler. İndim aldım geldim, yeni getirdim. Ben bir açayım. Arkadaşım Bahar'a çeyiz göndermiş birkaç parça. Sağ olsun, var olsun, çok bir şey değil ama diyor. Bacım senin düşünmen yeterli benim kuzumu. Sağ ol ablası. Allah razı olsun bin kere. Ben bir açayım bakayım. <laughs>
Selamünaleyküm abilerim, ablalarım. Böyle bugün bir sürprizle karşılaştık.
Bismillahirrahmanirrahim. <laughs> Baharımı sevindirdin.
Teşekkür ederim abla.
Baharımı sevindirdin ablası.
Allah'ım da seni sevindirsin.
<laughs> Şöyle gösterelim. Çeyizlik salmış kızıma. Ablası. Çok bir şey değil ama diyor. Olsun bacım, senin düşünmen yeterli. Benim kuzumu. Baharım seni hatırlasın çeyizinin içinde bunları gördükçe inşallah.
Hatırlarım.
Bunu göstermeyeyim arkadaşlar.
Kolu kısa göstereyim de şey göstermeyeyim.
<laughs> Kolu kısayı gösterelim bir de.
Şöyle patik göndermiş bana.
Dur bakayım. Sadece bir şu kolu kısasını göstereyim de altını göstermeyeyim.
Evet, evet.
Şöyle bir kolu kısa göndermiş kuzuma.
Teşekkür ederim.
Fıstığım güle güle giysin. Ablası sağ ol, var ol.
Allah razı olsun. Çok teşekkür ederim abla düşündüğün için. Beni çok sevindirdin. Allah da seni sevindirsin.
Bunu şöyle kaldıralım can kardeşlerim, bacılarım. Şöyle bir patik göndermiş bacım. Bacım ellerine kollarına sağlık.
Emeğine sağlık abla.
Emeğine sağlık. Şöyle yemeni göndermiş. Nasıl güzel Allah'ım.
Hani açalım. İğne oyası değil mi?
<laughs> İğne oyası. Şöyle arkadaşlarım.
Rengi de çok güzel.
Böyle bir iğne oyası göndermiş bacım. Allah razı olsun bacım senden. <laughs> Çok sevindim vallahi.
Allah'ım da seni sevindirsin.
Çocuğumu sevindirdiğin için sevindim bacım. Sağ ol. <laughs> Şöyle bir diğer iğne oyası göndermiş.
Çiçekli mi çekti?
Çok güzel. Bahar da sevindi. Bahar da sevdi ablası.
Sevindim vallahi. Çeyizimde bulunsun hatırlarım.
Sağ ol, var ol. Bahar hatırlasın bunları gördükçe.
Çok teşekkür ederim.
Nazmiye Karaca bacım. Çok çok sağ ol. Şöyle bak havlu kenarı göndermiş arkadaşlarım. Bacımız. Baharım güle güle günlerde kullansın inşallah, yüzü gülerek.
Amin. Ya çok güzel şeyler göndermiş vallahi.
Şöyle bir <clears throat> vallahi çok güzel.
Ay hele şuna bakın.
Şöyle bir lif göndermiş. Şöyle bir lif göndermiş.
Mavi mavi.
Allah'ım ya Rabbi. <laughs> İnşallah bunları kullanmak nasip eder Allah'ım. Şöyle bir de yelek göndermiş bacım. Sağ ol, var ol.
Mavi çok güzelmiş biliyor musun?
He, şunu ben de çok beğendim vallahi. Bak hele.
Vallahi.
<laughs> Şey ip rengi de çok uyumlu olmuş biliyor musun?
Aynen vallahi.
Havlu kenarını da çok beğendim vallahi, çok güzel.
Ellerine emeğine sağlık abla.
Emeğine sağlık bacım, bacım. <laughs> Benim abonemi de arkadaşlarım bu arkadaşımız, bacımız. Ondan sonra Instagram'dan ulaştı bana. Bayağıdır yazışıyor. Yani bacım, bacım gibi yani. Aynı benim gibi o da. Çok sevdim bacım, seninle tanıştığım için çok mutluyum. Çok sağ ol bacımsın. <laughs>
İyi ki seni tanımışsın vallahi.
İyi ki tanımışık arkadaşlarım sizleri. İyi ki tanımışım. İyi ki açmışsın bu YouTube'umu. Sizleri tanıdım.
Poşetini getir de koyalım.
Arkadaşlar bir de babam geldi az önce. Annem, canım anam, ellerine kollarına sağlık. Anam benim. <laughs> Duygulandım arkadaşlar vallahi. Şöyle bana işte yazın orada yaptığımız, yapıp dondurucuya attığımız
malzemelerden gönderdi. Sabah büyük babam getirdi.
Malzemelerden göndermiş arkadaşlar. Şöyle çiçeğimi koymuş. İşte gördüğünüz gibi çiçeğim. Şöyle bir çiçeğimi koymuş yine. Şöyle yapraklarımı koymuş arkadaşlar. Şöyle göstereyim size. Şöyle yine bir yaprağımı koymuş. Şöyle yine bir yaprağımı koymuş. Şöyle bir yeşil fasulyemi koymuş. Yine bir yeşil fasulyemi koymuş.
Bir sürü malzeme göndermiş.
Yine bir yeşil fasulyemi koymuş canlar. Melemenlik yapmış bakın paketlere, kutulara. Kuzularım iyisin demiş. Babamla göndermiş. Eline koluna sağlık anam. Canım anam.
Annem duygulandı.
Duygulandım arkadaşlarım. Bir anam var. Başka kimsem yok. Bir anam var, bir de bacım var işte. Başka kimim var? Bir de sizler varsınız. İyi ki tanıdım sizleri. Bacılarım, kardeşlerim.
Allah'ım hepimizi iyilerinden karşılaştırsın.
Allah'ım kurban olduğum yaradanım iyilerinden karşılaştırsın hepimizi.
İllerde iyiler dolu
Bir de arkadaşlarım ben sizden bir şey rica edeceğim. Bir şey isteyeceğim. Bu bacımızın da YouTube kanalı var. YouTube kanalı var. Aynı benim gibi o da.
Beni nasıl bir seviyeye getirdiyseniz, benim bir ayda hem saatimi hem aboneliğimi doldurduysanız, şunu gösterme, doldurduysanız o bacımıza da yardımcı olacağınızı biliyorum. Allah'ım hepinizden razı olsun. İnşallah olacağınız, sizden bunu istiyorum. Bacımızın YouTube kanalı var. Abonesi dolacak arkadaşlarım. İnşallah benimkini nasıl doldurduysanız bu bacımınkini de doldurursunuz. Nazo Mutfak'ta arkadaşlarım, bacımızın kanalının ismi Nazo Mutfak'ta. İnşallah yardımlarınızı bekliyorum. Aboneliklerinizi bu bacıma da bekliyorum. Hepinizden Allah'ım razı olsun. Sizi tanıdığım için çok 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 mutluyum arkadaşlarım, bacılarım, kardeşlerim. Çok sağ olun, var olun. Allah'ım hepinizden razı olsun. İyi ki sizi tanımışım, iyi ki açmışsın bu YouTube'umu. Arkadaşlarım ben biraz sonra <laughs> görüşelim sizlerle. Sonra görüşürük.
Malzememiz.
Bunlarımı geri derin dondurucuma koyayım. Don biliyor musunuz? Hani çizilmeden derin dondurucuma yerleştireyim. Anamdan da Allah razı olsun. Anamın ellerinden öperim. Yüzlerinden öperim. Canım anam. Hem anam hem arkadaşım hem derdimi alanım. Arkadaşlarım. Sonra görüşelim. <laughs> Tekrardan selamun aleyküm arkadaşlarım. Arkadaşlar biz misafirliğe gidiyor Hacer'in köy hayatına. Şöyle bir de giderken buralar çekelim dedik mahallelerimizi. Şöyle çeksin Bahar'ım sizlere. Gel Bahar, çeke çeke gel kızım.
Bugün burada hava serin canlar.
Hacer'in bir çayını içelim dedik. İpiden belli de görüşemeye yok. Buradan taşındı işte, bizim yanımızdaydı önceden evleri. Şimdi taşındı, bir gezelim dedik, bir Hacer'i ziyaret edelim dedik. Eski evler kızım.
Nasıl esiyor iyi.
Çocukluğumuz hep buralarda bir oynardık. Ta şuralara neye gelirdik. Dedim niye gelirdik buralara kız çocukluk. Allah. İşte gözümüzde yok. Kafamızda yok. Çeke çeke gel arkadaşlarımıza.
Çeke çeke birlikte gidelim.
Evet.
Bugünümüz de böyle geçsin.
Bugünümüz de böyle geçsin. Bugünkü ömrümüz de böyle geçsin.
Sizin oralarda havalar nasıl canlar?
Bura nasıl sıcak arkadaşlar.
Esiyor da sıcaklık da var yani.
Şöyle çık. <laughs> Manzaralara bak Bahar. Eski evler ta ebemizin dedemizin zamanındaki evler.
Uçmuş.
Ya. Kızım kızım. Buralarda da insanlar oturdu.
Hı?
Buralarda da diyorum insanlar oturdu. Selamun aleyküm. Şu Hacer'in oraya gidiyor bizim Hacer'in. Evin hayırlısına gitmediydim de. Hepsini bir yediğim. Çocuk oğlunun da kolu kırılmış. Şahin niye onu yediğim? Motor şey kazandı. Çocuğun kolu kırık da. Orası öyle de işte gençlik, gençlik. Gençlik, cahillik.
Böyle arkadaşlar, sizin gününüz nasıl geçiyor?
Şuradan inelim Bahar. Şuradan inelim gel. Bak hadi burada saman dolmuş.
Hani yavaş yürü. Hem bayır hem de yüksek ayakkabı giydim.
Bayırda yavaş yürüyemem ki bayırdan inerken. Hızlı inerim.
Ayağımda top.
Çıkarken da çıkamam işte şurada. Uçmuş bakalım.
Hani ayağımda topuklu ayakkabı var ya.
Sen de pek yüksek giymişsin Bahar.
Topuklu giydim bugün.
Burada şey, burada uçuyor. Bak hani buralar şey. Aman işte evden adam çıktı mı böyle olur.
Eski evlere uçmuş.
Gel. Giderken de böyle bir çekim çekelim dedik sizlere arkadaşlarım, can bacılarım.
Annemin kanalına abone olmayı unutmayın canlar. Aboneliklerimiz ücretsizdir.
Aman Bahar şuradan dikkatli gel, yol uçmuş.
Çukur mu var?
Uçmuş yol. Ya.
Anne beni bekle.
Kızım sen <laughs> yüksek telliği niye giydin kız? Sen de nasıl yüksek şeylere hava tutuyorsun vallahi.
Ben yüksek topukluları nasıl severim?
Nasıl yürüyorsun? Ben hiç yürüyemem.
Hey.
Vallahi.
İnce topuk değil ki bu, dolgu topuğu.
Gel hele kazlarımızı çek. <laughs> Git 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 git. Gel. Şöyle çek evleri. Git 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 git.
Ben yüksek ayakkabı giymeyi nasıl severim?
Maşallah. Maşallah maşallah. Var arkadaşlar.
Ay şura ne uçmuş? Bura ne ki?
Uçmuş kızım uçmuş gel. Uçmuş.
Ora cami mi yok?
İçinde adam olmadı mı? Uçar.
Ördeklere bak hele. Fıstıklar. Abo.
Nasıl güzeli.
Nasıl güzel maşallah.
Şu kahverengi ördekleri bir seviyorum.
<laughs> Bunlar da bizim yerli ördeklerimiz arkadaşlar.
Vallahi.
Şu güvercinleri çek bir de bak hele güvercinlere bak. Kurban olayım size. Bak hele. Güvercinlere bak hele fıstıklarıma. Ama bak şimdi nasıl kaçıyorlar. Topraktan bir şeyler bulup yiyorlar kızım. Bak hele. Anam ha külahgilim bunlar.
Hmm.
Külahgilim. Bak hele.
Ay. Uçtular. Anne kapatayım az sonra çekelim.
He. Arkadaşlar biz Hacer'in <clears throat> evinde görüşelim. Hacer'in köy hayatının.
Konuş.
Tekrardan selamun aleyküm arkadaşlarım. Hacer'in köy hayatının evine geldik. Çay çok buyurun gelin içelim. Selam bir Hacer şeylerime, arkadaşlarıma.
Merhaba arkadaşlar, nasılsınız, ne yapıyorsunuz? İnşallah iyisinizdir.
Hacer ıcık hızlı konuş, benim telefonun sesi yok.
Yüksek konuş.
Çıkmıyor ya.
Bizi de soracak olursanız Allah'a çok şükür bizler de iyi, girip çıkıyor. Odundu, tarlaydı, takandı.
Vallahi iş güç iyi vallahi.
İş, güç, kış hazırlığı.
Ekmekler olacak, edeceğim ekmek.
Yo, ekmek gitmeyeceğim, benim var.
İyi vallahi bizim olacak.
Aman edilir.
Bizde daha turşu, ekmek hiçbir şey yok.
İdilir Hacer'de işte. 150 milyonmuş ekmekçinin günlüğü de bu sene.
He, 150 milyon lira.
200.
150 kızım pişirici.
150 milyon lira İzmicininki, 200 milyon pişiricininki.
200. He.
He.
Zaten 1 milyar un.
Abo.
He, esnaf öyle.
Bahar benden önce çabalı una neye bak hele.
Toplam yine 2-3 milyar buluyor. Arasıydı, şunuydu, şunuydu buluyor.
3, 1,5 milyar un tutuyor.
1,5, 1,5, 3.
He.
Yok, 2 teliz. 2 telizin 1,5 iyi.
Yok kız, 530 lira TL'de.
Birisi 1 milyar.
Tamam işte 2 telizin 1,5 de.
He.
1,5.
1,5 olur mu? 1600 olur. Aha.
1600.
1060 olur. 1 milyar 60 olur.
<laughs> Benim matematik sayı.
<laughs>
Neyse ya işte 3-5 milyar gidiyor Hacer.
Toplam
Gider.
Gider.
aynen buluyor 3 milyarı.
En fazla 3 liran gidiyor.
Önce 2 telizin alacağım. 3 teliz alacağım. Bir telizin yarısı uğraya gider. 2 telizin de yoğrulacak anca gidiyor. Kış gözü karanlık neynecek?
Hmm. İki de
Aslında öyle edene kadar hazır ekmekler var. Paran olacak.
Yo.
hazır ekmeğe lavaş gibi oluyor ki.
Ama 3 milyarı ona verene kadar al 4-5 kay koy şuraya.
Elinle ettiğin olmaz.
Git kız onu kar yapıyorum derken zarar yapan.
Yo kızım yo yo.
Ekmek
Elinle yoğura şey edeceğim.
ekmekçiniz yoksa ben gelirim, öylesine ederim.
Öylesine.
E
Daha vallahi ekmekçiler neymiş
Ha.
vallahi
ayarlamadık. Ne zaman gideceğiz?
Daha hiçbir şey ayarlamadım kız.
paramı alacağım.
İyi ki de olur mu Hacer?
Vallahi alma.
Sen de hastasın vallahi benim gibi.
Sen de benim ekmeğim olur. Sana gelin bez iğnem tutan.
He olur.
Vallahi öylesine.
Vallahi yaparım he yaparım.
Esas ne zaman gideceğiz? Daha hiçbir şey kararlamadık.
Bazımı ne tutarım vallahi. Tandıraya giremiyorum da. Biliyorsun ha durumu.
Yok gel ya, ben sana ittirmem. Benim ekmeklerim hazır. Sıkıştırıyorlar hadi ekmek gittiği de benim ekmeğim var.
Varsa ne yapacağım biz de?
Yok itmem zaten bu sene.
He.
Biz de kim olur?
Olmuş.
Vallahi 3-4 kişi şu anda benim de hazırlar da.
Hatice var, Afra yenge var.
He.
Şöyle bende iş yok.
O zaman
Yavrum bir göz oda açtık oraya. Evin içinde hani karşı dibinde oda var ha.
Ha, inşaat var ya.
Oraya bir kapı açtık. Usta bulamadık. Kemerden anlayan yok.
he.
Kararsız kaldık. Alçı mı çektirelim, suva mı yaptıralım diyor. Bizimki diyor alçı çektirelim. Ben de diyorum ki çileğiyor su gibi. Ora ne alçısı çekilecek? Alçı hep dokulur.
Suya yaptırsın.
Suva yaptırdım acaba suva da dokuldu.
Ne olacak ya?
Ahırı da kız ora biliyorsun ya ahırı da.
Biliyorum ahırıdı.
He. Bilmiyorum vallahi bilmiyorum. Öyle de duruyor.
Yani suayı da atıyor, alçıyı dünden atar.
Öyle öyle boyasak nasıl olur?
He, alçıyı dünden atar. Olur mu kızım öyle?
Öyle boyanmaz mı?
Kapısının üstü yapılacak, daha tamir yerleri de var.
Babam boş kalamadı. O yüzden adam bulamadı. İnşaat öyle kaldı.
Hmm.
Hiç eve gelemedi. Bir saat zar zor geliyor.
Şuradan alsana acı.
Ben sevmem ki öyle şeyleri, yiyemem.
Ben de şu leblebi şekerini pek severim.
Geçen pas şeyde satılıyordu.
Çocuk ana bir yerdim bunu vallahi kız.
Kaç şeyle satılırdı biliyor musun? Gazeteyle.
Eyvallah.
Kulak gibi yaparlardı.
Kesek iade.
Eskinin tadı vardı. Şimdi neyin tadı var da? Eskiden hayatın tadı vardı. Şimdi hayatın tadı bile yok.
Yok. Yok yok vallahi.
Annemgilden domates getirdim. Şideceğim anasını yarıp kurutmaya. Hiç canım istemiyor, duruyor orada.
Getirseydin yarardık sabah belli.
Domatesine biber getirdim, daha dolaba illeşecek. Patates getirdim, yerine illeşecek.
Vallahi bana da seyircimin biri sormuş Hacer, soruyor. Şöyle yazmış. Sen niye tarlanayım ekmeği demiş. Benim durumumu arkadaşlar Hacer bilir.
He.
Yani Hacer içimizde. Kalp sorunum var, tansiyon sorunum var. Ondan sonra gizli şeker var. Dışarıya güneşe çıktın mı yani ben hemen acillik oluyorum, ambulans götürüp gidiyor. Üçü birden çarpışıyor arkadaşlarım. Ben çok ektim de kaldırdım da ama şimdi ekemez oldum hastalayalı.
Şimdi de ekemez oldun. Eskiden çok ekerdiniz değil mi siz aşağı şurada tarafında?
He, daha bir de el arabasıyla arkadaşlar 2 saatlik 3 saatlik yola el arabasıyla giderdim kız.
Sabahın yedisinde neler çektim valla. Uykulu uykulu yola.
<laughs>
Daha bile alırdı çabuk yürü diye.
Nuriyim kız vallahi.
El arabasını alır sürür gelirdim. Neler çektim valla.
El arabasıyla oradan zepse getirirdim Hacer.
Geçtiğim tarlalarda bitti.
Vallahi zepse getirirdim.
Şimdi tarla ekiyorsun, eziyetini görüyorsun, yiyorsun, görmeyen de yiyor, gören de yiyor.
Öyle vallahi.
Vallahi biz annemin hayatını ekerek Afra'yla hep beraber toplanırız.
Öyle.
Dünya bir araba arkası Afra'ya gitti.
İyi vallahi.
Motorundan iki sefer de bana döndü.
Ha, tamam.
Şimdi biz bahçeye ekersek dışarıya, ben onun da tadına baktım da durutmadılar.
Dışarıya ne gerek var? Annem bak.
Durutmadılar, durutmadılar.
İşte ben de Ben de onu demek istiyorum.
Toplayıp geldiler.
Bizim tarlamız yok.
Gerçekten arkadaşlar ben bahçe ektim. Ne kadar domatesim, biberim, salatalığım varsa toplandı geldi. O da kendi çevremizden.
Aynen.
İnşaatta top oynadılar domatesine. Top oynadılar.
Arkadaşlarım, ilin adamı hiçbir şey yapmaz.
Kapatalım anne.
Ne çıkarsa kendi akrabalarından, kendi adamlarından çıkar.
Zaten öyle.
Vallahi bak öyle. Ben şu YouTube'u açtım, Kur'an çarpsın bak Hacer.
Anneme de alkış.
Ben canımı veresim geliyor bu arkadaşlarıma. İyi ki de vallahi açmışsın diyorum.
Vallahi. Hele beni nasıl seviyorlar var ya.
Vallahi bak.
2-3 gündür çıkmadıydım, hemen bahane soruyorlar.
Instagram'dan ulaşıyorlar bana. Instagram'dan ulaşıyorlar Şahin. <laughs> Instagram'dan ulaşıyorlar. Vallahi derdimi alıyorlar. Kur'an çarpsın.
Adamlar nasıl iyi ilgileniyorlar.
Nasıl iyiler. Allah razı olsun hepsinden.
Vallahi. İlde iyi çok.
Vallahi.
Gerçekten çok.
Vallahi.
Sadece yani çevre bozan, huzursuzluk veren kendi aile kokun oluyor.
Kendi akraban.
İşte.
Vallahi. İlin adam onlardan iyi yani.
Halbuki ne gerek var kız?
Hiç arkadaşlar benim bardağımı görüyor musunuz?
Ne gerek? Kalp kırmaya.
Kupa.
<laughs> Ay, Hacer çok içiyorsun. İyi yine içiyor mu çok çayı? İyi vallahi.
Bizim ortada çay hiç kalkmaz ki.
Kalp kırmaya ne gerek var şu 3 günlük dünyada?
Kapatalım mı?
Kaç dakika oldu?
Daha 2-3 daha var ya, çöplenecek toplama dur.
Ha,
<coughs>
Ondan ne olacak şimdi?
Çekemeyecek bağlı.
çok bağlı.
Ha, toplamaya girmeyelim
Buyurun gelin arkadaşlar. Leblebiyle.
Çay içelim, leblebi şekeri koydu Hacer, eline koluna sağlık, leblebi koymuş. Sağ olsun.
Bir şey neyim hazırlama diye telefon açıyorum.
Yo hazırlama dedim arkadaşlarım, ben telefon açtım. Hacer evde misin? Evdeyim yenge dedi, bir kafamı şey diyeyim geleyim dedim.
Kahvaltıyı yaptık, işleri gördük.
Dağıtayım dedim.
Vallahi bize daha işte siz gelirken kahvaltı yapıyorduk.
Dün de vallahi oturdum oturdum Hacer, kafam gözüm
Biz de geç kalkıyoruz.
Biz de öyle.
kalkmadı.
Vallahi.
Sizin Ayşe'ye dedim, Ayşe evde misin kız dedim. Evdeyim dedi, vallahi ikindin ne okunduydu.
Gittiğinde.
He gittiğimde, ama dedim o bayırdan çıkamam ben, benim durumu biliyorsun dedim.
Gittik, bir saat durduk.
Çıkamıyorum Hacer, nefesim kesiliyor, çarpıntı geliyor, nefes alamıyorum.
Bir saat oturduk geldik.
O anda yıkılıyorum. Ondan sonra dur yenge dedi, ben Volkan'ı salayım dedi. Allah razı olsun kız, Volkan geldi. Medine'yle aldı gitti.
İyi.
Vallahi dün de oradaydım, 2 saat kadar oturdum geldim.
Bazen hava dağıtmak iyi olur. Sürekli evde oldun mu
Evde iyice bir hoş oluyor.
Gezmeyi sevmiyor.
insanın kafası bozuluyor. Ben de annemgile giderim. Bir yere gitmem ki kafam dağılsın diye. Vallahi bir yere gitmem.
Kalk.
Kız vallahi bende bir anam var. Onun evinde biliyorsun ta 2-3 saatlik yol.
Çok uzak.
Kalk diyorum, gezmeye gidelim, beni götür diyorum.
He.
Gezmeyi sevmiyorum diyor.
<laughs>
Beni de
Gezmeye sen sürekli de evde
Yok ora
götürmüyor, kendi de.
oturdun mu?
bura şöyle şey gitmem yani, gitmem biliyor musun?
Ya tabii her yere gidilmiyor.
He, her yere gidilmez.
Hiçbir yere gitmiyor.
Herkes şeyini almaz yani.
Derdine.
Derdine ortak olmaz kimse.
Hiç olmuyor.
Vallahi ben bir sana Sığınıyorum. Bir de Ayşe'ye, bir de anama giderim. Başka kimseye gitmem, görün işte.
Başka nereye gideceğim?
Bizim Ayşe'ye de gitmez bayağı.
Kız benim Ayşe'ye de 2 ayda bir, 3 ayda bir ben kızıma vallahi bak.
Her zaman gidersen yerin yurdun olmaz.
Olmaz olmaz. Günde gelen soğan, ayda gelen duvan diller.
Aynen öyle.
Vallahi.
Şimdi her gün gelirsen sevmezler.
Allah'ım.
Tabii böyle bir laf var. Bak hele bu daha bilmiyor.
Bir de bizim aile sevmez her zaman gelenleri.
Aynen.
Kendileri her zaman gider, gelenleri sevmez.
<laughs> İçimdeki
He.
Ben gezmeyi severim.
27 sene bana oldu geleli. Kaç sene oldu sana geleli?
19 bitti, 20'ye döndü. Zaten 18 yaşına girecek Şahin.
Ora boşalıverdi Hacer siz gelince.
Uçmuş da.
Eyvallah boşalıverdi.
Süpürdüm geçen işte gördün ya, uçmuş da.
He. Uçtuğunu görmedim de. Ha şey işçik mi?
Merdiven uçmuş bu yanda işliği uçmuş.
He işçik uçmuş, işçik uçmuş.
O uçmazdı, onun altında bir dinak vardı.
Ora hep uçuk.
Onu çekmişler.
O zaten onu o şey diyordu.
O destekliyor da.
Destekliyordu.
O da
Sokakta bir yer açık, her yer uçtu.
geçen kilidini verdim de götürdü işte Murat abiye verdim.
Şimdi bizim orada aşağı taraf kapandı. O yandan uçtu.
He.
Şimdi bir yolumuz kaldı.
Şu yanına.
He, o komşu Hatice'nin işte öyle Hatice'nin evi de iniyor.
Orada geliyor.
Orada indi mi bu yanda yolumuz da kapanacak. Ondan sonra seni o yanda adamdan çıkıp gidip gelecek herhalde.
Aman şu yanına.
<laughs> Başka şeyim yok.
Kalkmıyor da oralar.
Ama burada inemiyor ama şu yandan.
Hacer ora var ya şeyimiz site alanıymış.
Ondan kalkmıyor.
Yazık Allah, şey, başkanımız da Allah razı olsun kaç kere geldi gitti ama başkanımızın elinde bir şey yok. Yani bir şey yapamıyor ona.
Zaten başkanın elinde bir şey olmasa yapamaz ki.
He şeymiş, turizmimiş. Turizmciler kaldıracakmış.
Hmm.
Öyleymiş.
<coughs> İnşallah kalkar yollarınız oralar. Ki temizlense gerçekten çok büyük alan olur.
Vallahi Hacer bir görsen o sokağı
Yolumuz hep
Ekmek
vallahi.
kapalı.
çardağınız da uçtu.
Şey ne de YouTube ne video ne de çekemiyorum o sokakta kız.
Ekmeği nerede edeceğiniz?
Birisi çekeyim her tarafı çok.
Çekemez.
Çardak yok. Ekmeğini de
Siz ekmeği nerede edeceğiniz?
Ekmeği bilmiyorum. Vallahi bilmiyorum yeter şey diyeceğim diyeceğim.
Hmm.
Yeter seni şurada edelim yavrum diyeyim komşuya.
Orası da küçük yine de yeter.
Benim tandır küçücük hayatta tandır da şu kadar. Onun da tepesi uçmuş.
<laughs>
Vallahi şey diyorum hani bir anne yani getir.
Bizim burada toplu biçiyor. Herkesin ekmeği gittiği yer.
Vallahi nasıl iyi.
Nasıl iyi? Daha bu sene bana yine nasip olmayacak. Ben gitmeyeceğim. Geçen sene de orada da gitmedim.
Neyse seneye gidelim. Nasıl seneye git sen de.
Zaten yok ekmeği yemiyorlar. Ramazan'da diyor un alalım diyor. Çörek çekiyorum, bazlama ediyorsun zaten diyor.
He.
Tüplü sacım da var.
Kız Hacer vallahi iki tiyeli un ekmek giderim görün her sene.
Ne?
O hamurdan da elim ayağım hiç çıkmaz. Bazlama, çörek, sobanın üstünde, şepe. Kız onu da yiyor, onu da yiyor anam.
Yeniyor. Hep yiyin adamı.
İştahları açık iştahları. Vallahi.
Vallahi.
Allah'ım yemeden kimseye koymasın kurban olduğum yaradanım.
Hep yeme çocuğu.
Vallahi. Arkadaşlarım bugünkü videomu da sonlandırayım. Değerli can kardeşlerim, bacılarım. Dediğim gibi
Abone olmayı
Aboneliklerinizi bekliyorum, yorumlarınızı bekliyorum, beğenilerinizi bekliyorum.
Ayağım
Arkadaşlarım bir de Nazo Mutfak'ta arkadaşıma da yardımcı olursanız çok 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 mutlu edersiniz, beni sevindirirsiniz.
Ben de kalkayım da şunları bari.
Bu bacınızı, Nuriye bacınızı. Nazo Mutfak'ta arkadaşlarım, arkadaşımızın ismi, şeyin, YouTube ismi Nazo Mutfak'ta.
Nasıl güzel çıkıyor.
Ona da yardım edin. Var kavanı nereye getiriyorsun evladım? <laughs> Ya Rabbim.
Evet.
Bu bacımıza da yardımcı olun. Allah razı olsun şimdikten hepinize. Şey olacakmış abonesi.
Ha.
Abonesi de olacakmış. Arkadaşlarım beni nasıl bir seviyeye getirdiyseniz inşallah o bacımızı da getirin. Hoşça kalın, dostça kalın. Nuriye'nin köy hayatında kalın. Bay bay can kardeşlerim, bacılarım.
Görüşmek üzere arkadaşlar. Herkes kendine iyi baksın.
<laughs>